Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Az önce bir oyun oynadım. O maçı kazansaydık efsane olacaktım. Fakat takım arkadaşlarım öyle bir fitledi ki, öyle bir fitledi ki, yani
Five seconds till the enemy reaches the battle.
herhalde en son yirmiye bir miydi neydi maç yani. O kadar, o kadar kötüydü yani.
Deployed.
Neyse sinirlendim ve yanlış koridora gittim bu yüzden. Yani bu maçta çok kolay gözükmüyor. Yani Thamuz var zaten karşıda. Ona çok bir şey yapamam biraz. Saçma ve fazla vuran bir karakter. Bakalım hayırlısı. Az önce bana gelen takım gibi bir rakip gelirse yenmeme şansımız yok yani, öyle söyleyeyim. Normalde arkadaşlar genelde mid oynarım ama X P denk geliyor. Oyun sağ olsun. Artık elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Genelde zaten X P'de Minsitthar ve Balmond tercih ediyorum. Arkadaş biraz A F K gibi duruyor bana ama ya da A F K taklidi mi yapıyor? Onu çok çözemedim. Sevimli Jeff. Neyse biz oyunumuza bakalım. Tak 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 tak. Supportumuz da maşallah çok iyi. beş maçı falan varmış. Karakteri falan deniyor. Olabilir herhalde. Salak taklidi yapıyor diyecektim. Gank yedik. Şöyle kaçarsak süper olur. Şu Popol'dan da nefret ediyorum gerçekten ya. İğrenç, uyuz bir karakter yani. Ama Thamuz ne yapmaya çalıştığını gerçekten anlamadım. Oynuyor mu? Oynamıyor mu? Ne kule altına durup dur duruyor sadece yani. Şurayı alırsak süper olur. Ah be abi. Kill bize kalsaydı. O da kalmadı. Oo, minyonları ittirmiş. Bir gelişme var.
Neyse hep bize mi denk gelecek ya? Biraz da biraz da adamlar kötü olsun yani. Yok ya, bu karşıdaki adam normal değil yani. Bunda bir gariplik var. Neyse dediğim gibi yani hep hep alışmışız. Zor, saçma sapan oynayan adamlar bize denk geliyordu. Bu sefer karşıya gitti. İyi oldu yani. Şöyle bir şuraya bir bakalım. Kim var ne var. Şöyle hafiften dürtmüş olayım. Tekrar koridoruma dönmem lazım. Şu minyonlara şey yapayım. Evet, Thamuz'la kasılınca harbi sıkıntı oluyor yani. Bunu da aldık. Şunu da alalım. Ya biz kasılmamıza bakalım. Gerisi önemli değil. Şu an skor avantajı bayağı bir bizde. Şöyle şuradan dürtersek yine. Damage vuramıyoruz ki adama. Çünkü kule altı falan gidecek muhtemelen. Şunu bir daha keser miyiz ya? Kesememişiz. Neyse, Change yine yardım etti. İyi oldu. Onlar orayla oyalanırken ben de şu kuleyi indirmeye çalışsam güzel olur ama biraz eksik kaldılar. Şimdi gitmem lazım oraya. Orada biraz eksik kaldılar. Ah be, ultim gelseydi iyi olurdu. Double kill aldık. Triple kill. Güzel. İşte bu. Güzel. Ama şu ana kadar rahat oluyor oyun. Yani rahat bir oyun oluyor. Bakalım böyle devam edecek mi sürekli? <laughs> Bizim bizim Thamuz.
Şu an evet biraz A F K gibi şu an. Ama bize vursun. Biz şöyle geri gidelim. Canım gelir misiniz buraya canım? Bana yardımcı olursanız süper olur. Bunu da temizledik. Bunlar bekliyor bak. Burada çalıda bekliyorlar kesin. Of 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 of, kule çok vurdu. Kaçamadık şuradan ya. Kaçamadık. Kufra bize sıkıntı yaptı. Şöyle bir duruma bakalım. İyi, iyi, iyi. Bizim orman biraz daha kill alsa iyi olurdu sanki. Yani artık eziyor olmamız lazım şu durumda. Şu kuleyi de indiremedim hala. Uyuz oldum o duruma. Şimdi ben birazdan şu kuleyi düşürdükten sonra oyuna katılmayı düşünüyorum. Yani biraz T F'lerde daha aktif olacağım. Ya gel buraya ya. Gel buraya. Abi nasıl bir can yenileme be. Abi böyle bir şey yok. Şuna bak. Ya böyle bozuk bir karakter olamaz yani. Geri abi geri. Ya full canlı adama giriyorum. Adam beni kesiyor ya. Azıcık canı var herifin, adam beni kesiyor yani. Buradan Mobile Legends yetkililerine seslenmek istiyorum. Bu hiç normal bir şey değil. Ben size savaşmayın. Hayırlı olsun bu arada. Geri düşmeye başladık. Geri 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 geri. Abi adam Terminator gibi ya. Tamam sen git artık, şu mide git. Canım benim mide git. Eyvallah bana yardım ettin ama mid gitti yani, o kadar da değil. Şöyle bakalım şuralarda ne var? Abi ben çıkamıyorum ki yukarıya ya. Bu adam da ölmüyor ya. Ölmüyor. Gerçekten ölmüyor yani. Ben ne yapacağım ki burada? Aha iki kişi oldular bir de. Ben gittim öldüm. Kesin öldüm ya şurada. Kuleyi de verdik ya.
Adam benden nasıl üstün ya level olarak? Böyle bir şey olamaz ya. Adamın tek yaptığı şey kule altında beklemek oldu şu ana kadar. Başka hiçbir şey de yapmadı yani. Ya yani fitledim desem adamı öyle bir durum da olmadı. Fitlemeden adamı yani nasıl yani? <laughs> Adam kule altı. İnanılmaz ya. Ya yeter lan. Yeter abi. O kadar da değil. O kadar da değil. Neyse ben kulemi alacağım artık, inat ettim. İnat ettim artık. Ya lütfen gözünüzü seveyim şu kuleyi alayım artık ya. Oh be. Abi ne haliniz varsa görün şimdi. Yeter. Ya inat ediyorum bazen. Diyorum ki o kuleyi almam lazım. Almadan mide dönmeyeceğim diyorum. Gerçekten uyuz ediyor yani. O kulenin orada duruyor olmasına. Güzel, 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 güzel. Lord'u çalmışız. Güzel oldu. Şu minyonları alalım. Şuradan destek çıkalım arkadaşlara. On. Abi en sevdiğim şey şu Balmond ultisi ya. Mahvediyor ya resmen. Şunu da temizle. Temizle, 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 temizle. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gördünüz mü? Buna da şans derler işte yani. Gerçekten buna da şans derler yani. Bir tık sattık ya. Kötü oldu. Biraz kötü oldu. Şurayı alırsanız iyi olur ya. Aslında üçe evet, üçe üç şu an gerçi. Onu keserse aha güzel. Onu da kes. Onu kesemez. Koruyucu meleği var. Oo, bayağı iyi. Kufra onu bayağı güzel düşürdü. Oyunun bitme ihtimali yok şu an zaten.
Şöyle bir kule daha açarsak çok iyi olur. Sen geri gel abi. Dikkat et sen, şu ormanlarını alalım. Ormansız kalsın. Aa, geldi bile adam. Ya bırakırım mı yamyam? O zaman yapacak bir şey yok. Oraya hiç riske girmeyelim. Bir daha satmayalım oyunu. Şuradan. Geldi bizim Legendary X P. Geldi bizim Legendary X P. Ya ulan bir önceki oyunda da yani dediğim gibi yirmiye bir mi? yirmi beşe bir mi? Öyle bir şeydi skor galiba en son. Yani bir kill alabildi bizim takım. Çok kötüydü yani. Hiçbir şey yapamadım ben oyun boyu zaten. Öyle mağlubiyet olmasaydı şu an şu maçı da kazanıp şey yapabilirdik. Bu oyunun kaderi biraz Thamuz'u kesmekten geçiyor gibi. Çok kötü kaldık burada. Hemen canı da fullleyelim. Tat, tat, oyun bitmez mi ya? Biter gibiydi aslında. üçe iki. Bak o da yazmış. Önemli olan Thamuz. Aynen öyle. Dostum. Aynen öyle dostum. Şu kuleyi indirdik. Güzel. Güzel. Ah, ah Mia yapma. Oh no Mia. Oh no. Oh no Mia. Ya ilk skill'le de vurabilirdim be. İlk skill'lerim ya. İkinci skill'imle itebilirdim. Diğerleri ne yapıyor peki orada? Ekmek falan yiyorlar herhalde. Mesela Lord'u şu an boşuna almış olduk. Arkadaşlar sağ olsun mid'de bekliyorlar öyle. Neyi bekliyorlarsa onu da anlamadım. Keep an eye on the map. Burayı aldık. Bakalım. Abi bizim A D C de iyi oynamış yani. İyi oynuyor. Şuraya hemen desteğe gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Bam. Tamam ben öleceğim. Onu zaten hesaba kattım. Ama şunu da kesin be.
Ya şunları kesmeniz lazımdı ya. Ultiyi denk getiremediğim için canım yenilenmedi. Canım yenilenmeyince de ya canım yenilenmediği için de orada direkt öldüm. Bizimkiler biraz daha iyi vurabilseydi ama daha etkili olabilirdik. Oyun şu an uzuyor. Bu bizim için biraz sıkıntı. Doğal olarak karşı A D C'de kasma şansı var çünkü. Ya bire sekiz gidiyor gerçi, çok kötü oynuyormuş o da ama olsun. Yani oyun uzarsa bire sekiz giden Mia bile kasabilir. Şöyle geri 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 geri, siz kesemezsiniz onları. Pardon ya hocam. Hocam iyi ki bir şey dedik yani. Ama bu zıplayacak buraya. Ve ben de ultiyle onu patlatacağım. Gelin abi, girin. Gelin gelin, midden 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 midden. Gel abi, gel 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 baba, gel gel gel. Bir yerden Mia çıkacak. Ona misillemeye açtık mı? Bam bam bam. Yani çok bir şey yapamam. Vurun neyse ya. Abi inanılmaz ya. Bizimkiler ne yaptı orada? Ne yaptılar orada? Gerçekten ne yaptılar ben anlamadım yani. Siz anladıysanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yani gerçekten ne olduğunu ben anlamadım orada. Popol da kasmaya başladı ya. Abi şuraya pusu atın bari. Pusu pusu. Güzel başlamıştık. Güzel de gittik. Fena da gitmiyoruz hala ama dediğim gibi oyun uzadıkça sıkıntı. Yani şu kill almak, şey yapmak kadar oyunu bitirebilmek de bir marifet. Aslında marifet değil, basit bir şey. Gideceksin ve oyunu bitireceksin yani. Bu kadardır bu aslında. Donma attı. Biraz erken attık ultimizi, bu kötü oldu. Bu bayağı kötü oldu. Ama misillememiz geldi. Bu çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Onu da kestik. Şu hemen şurayı temizleyelim ve saldıralım. Mia aşağıda kahramanlık yapıyor. Şunun gelme şeyi de zamanlaması da mükemmel. Geri geri. Geri abim.
Abi de şimdi bununla uğraşacağız. E abi attın ultini, hiçbir şey olmadı. Bir fırsat daha teptik ama en azından Lordlarını kestik. Artık ama güzel bir T F yapıp oyunu bitirmemiz lazım. Şurayı temizleyelim. Abi geri atalım, ölmesinler. Bir de ben ölüyormuşum, ne gülerim ya. Şurayı ittirelim. Aynen. T F yapmayın, gözünü seveyim ya. T F yapmayın abi. İnanılmaz ya. Şu dondur geldi, mertlik bitti yani. Ölme, ölme, ölme. Güzel. Yani görüyor musunuz, oyunu kolaylıkla bitirebilecekken şu an e, yenilmemeye çalışıyoruz gibi bir hale döndü. Birilerini aradan çıkarmamız lazım. Önümden gidin. Ön, önümden. Tamam abi. Gideriz. Sen geri git ama sen yakalandığın an ölürsün. Thamuz aşağıda aslında Odette'i bir yakalasalar çok iyi olur. Güzel. Oo, ben niye öyle bir şey yaptım? Bitir artık. Geri geri geri. Var bak, beni de öldürecek. Hemen şurada A D C'ye yardım edelim. Thamuz buraya girerse. Ya hepsi de ölü aslında var ya. Tek yapacağımız şey ya midden gidip oyunu bitirmek ya. İnanılmaz yani. Abi işte Epic, Epic'te oynayınca maalesef oyunlar böyle oluyor. Lige geç başladık. Şeylerle oyun oynuyoruz yani.
Ay ultiyi yine çok erken attım. Zamanlama çok önemli. O hataları yapmamak lazım. Şeyin menzilinden çıkın Odette'in. Hop. Bunu da kestik. Uf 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 uf. Uf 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 uf. Ay vur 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 vur. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar arkadaşlar işte. Girin kule vurun yani. Yok orada Mia'yı keseceğim. Yok Popol'u da bir aradan çıkarayım. Demeyin yani. Vurun abi. Vurun işi bitirin. Ah evet, Epic bir beş yıldız olduk. Muhtemelen bir sonraki oyunu, yani efsane olma oyunu yine kaybederiz. Ama bakalım, sağlık olsun. Evet, şey change hak etti bence, gayet iyiydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.